Yüzük oynayacağız.
Evet.
Eski oyunlardan kalma bir yüzük oyunu.
Evet.
İşte burada çoraplarımız.
Yedi tane çorabımız var.
Hadi.
Tanıt bakalım.
Herkes birini alsın. Yedi tane çorap kullanıyoruz.
Tanıt bakalım.
Evet.
Malzemelerimiz yedi çorap. Baba yüzük.
Bir tane yüzük.
Evet.
Biraz uzaktan gözüküyor ama olsun.
Ben yakınlaştırıp geleyim mi?
Ben götürüp geleyim.
Tamam, neyse, yakınlaştırma. Evet, yedi tane.
Çorap.
Üç tane deneme hakkınız olacak. Tamam mı?
Oley. <laughs>
Evet, ben saklayıcı olarak ben saklayacağım.
Sırayla saklayalım bu sefer.
Tamam, kazanan yüzüğü bulan şeyi saklayıcı şeyini alır.
Evet.
Şöyle bir saklayalım da.
İlk önce babam arkadaşlar.
Hop. Hop.
Arkadaşlar.
<laughs> Hop.
Çok güzel bir oyun. Biz daha deminden beri oynuyoruz.
Hop. Hop.
Size de oynamanızı tavsiye ederim.
Rümeysa başla.
Evet arkadaşlar, ablam.
Üç tane seçeneğin var.
İlk o başlasın bu sefer.
Hayır, sen başlayacaksın.
Bana ne ya?
Kuralları söyleyeyim ben arkadaşlar.
Hadi hadi.
Üç tane iki oyuncu oynanıyor.
Bir.
Bir tanesi de üç oyuncuyla, bir tanesi saklayıcı oluyor.
Bir. Bir tane karavana. İkinci karavana.
Bir, birisinin üç tane şey yapma hakkı var.
Ne yapma hakkı var Huzeyfe?
Üç tane çorap alma hakkı var.
Hey, dokunun, çekeceksin artık.
Ya.
Üçüncü karavana.
Evet
Yok işte.
Kaybettin.
arkadaşlar. Ablam kaybetti.
Kaybettin.
Ya ben de
Kaybettin.
Hayır, bir daha saklayacak.
Tamam, sen daha saklayacaksın.
Evet arkadaşlar.
Aynı yerde sen şey yapmayacaksın ki.
oyunun kuralları böyle. Ben daha demin ilk de buldum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Evet.
Arkadaşlar.
Rümeysa sen ne yapıyorsun?
Hı. Fotoğraf çekeceğim, cebime koyacağım.
Evet, yüzük.
Bir dakika.
Yüzük oynuyoruz. Yüzük oynuyoruz. Oynayıp duruyoruz.
Arkadaş.
Zehra.
Arkadaşlar babamlar eskiden oynanmış, bize oynattı bugün.
Huzeyfe, buraya bak, buraya, burayı gözden kaçırma.
Efendim.
Bak, yüzüğü gözden kaçırırsan bulamazsın.
Heh.
Evet, gel. Alalım seçenekleri.
Arkadaşlar ilk şunu ikinci gitti.
Birinci karavana. İkinci karavana. Üçüncü de buldu.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar, üçüncü de buldum.
<laughs>
Baba şey var.
Evet Huzeyfe, dağıtıcı sensin.
Ver.
Al. Hadi bakalım. Rümeysa, ilk sen mi seçeceksin?
Bilmem. Taş kağıt makas yapalım hadi.
Hayır, taş kağıt makas mı yapalım?
<laughs> İlk sen.
Biz Huzeyfe'yle üç sefer yapıyoruz.
Hop.
Tamam mı?
Hop tamam.
Hadi başla.
Arkadaşlar.
Buldum.
Ha buldu.
<laughs>
<laughs> Bravo sana.
Sonunda ilk defa buldu.
Hadi saklayıcı sensin.
Sonra.
Evet. Şu an babam yapacak arkadaşlar.
Hayır.
Ben. <laughs>
Hayır hayır.
Ben seçiyorum ilk.
İlk seçecek babam.
Tamam. İlk ben seçiyorum. Hadi sakla.
Arkadaşlar. Bu arada
Huzeyfe. Huzeyfe buraya geldi. Çek şeyin ekranından. Şeyi dikkatlice izleyelim bakalım.
babam yapacak şimdi.
Nereye koyacak bakalım hadi.
Ben ben buldum bile arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakalım. Nereye koyacak?
Ya dur, yüzük elimden çıktı.
Tamam devam et devam et. Hadi hadi tamam çıkabilir ama devam et. Saklamaya devam.
Dur başta.
Ben gözleyeceğim.
I'm a Barbie girl. Ben buradan bakıyorum.
Huzeyfe.
Heh. <laughs>
Ekrandan bakalım nereye saklıyor. <laughs> Evet. Hadi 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 biraz hızlı bak, daha seçeceğiz bunları.
Buldum.
Hadi hadi.
I'm a Barbie girl.
<laughs> Baba ya.
Huzeyfe bir oturur musun? Lütfen.
Aa,
Oğlum. Hadi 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 kızım hadi. Hadi.
bitir.
Hadi.
Yapamadı ablam. Ben buldum ilk.
Koydu o. Çoktan da rol yapıyor oraya. Koydum koymadım diye.
Bence iyi buraya koydu.
Ben de. Dur.
Hadi.
Hmm.
Bulamadı.
Bir gitti.
İki gidecek.
Bir gitti. Şunu şöyle bir yoklasam mı acaba?
Hayır. <laughs>
Ya şundadır ya bunda. Hangisinin altında?
Yo dedi. <laughs>
İki. <laughs>
Hadi arkadaşlar.
Üçüncü ve son seçeneğim. Hmm, neyi acaba?
Ben buldum aslında.
Neyi buldun?
Buldum bu.
<laughs> Bakayım kız, kızardı mı Rümeysa? <laughs> Hayır kızarmamış.
Bence bu.
Ne?
Ve
Gitti. <laughs> Neredeydi? Bunun altında mı?
Hayır, siyahda.
Bunda mıydı?
<laughs> Bir de kenarından gözüküyordu.
Aa, hiç düşünmedim. Hiç düşünmedim.
<laughs> Kenarından gözüküyordu.
Al. Bir daha sen dağıtıyorsun. Bu sefer Huzeyfe taş kağıt makas çekeceğiz.
Taş kağıt makas yapıyoruz hadi.
Taş, kağıt, makas.
E sıra Huzeyfe'de değil mi?
Taş, kağıt, makas.
Çekmesi.
Aa gene <laughs> He?
Sıra Huzeyfe'de değil miydi zaten?
Kızım çok yaklaştırma bak.
Tamam.
Çok yaklaştırma. Araları biraz olsun. Karıştırırsın sonra. Evet.
Dur.
Saklıyoruz. Hızlı bir şekilde. Hadi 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 bak.
Ben buradan görüyorum aslında. O yüzden böyle yaptım.
Huzeyfe bu saçları bir günlüğüne bana versene.
Böyle. Ne zaman istersen.
He? Çıkar o zaman hemen istiyorum. <laughs>
Tamam.
Git bakalım. Oo Fikri. Hocam. Hocam. Dur dur ekranı kapadım.
Arkadaşlar.
Kızım çok yavaş gidiyor.
Canlarımız.
Otur.
Hadi bakalım bulabileceğim misiniz?
Huzeyfe sende.
Hop.
Bir.
Hop.
İki.
Hadi son kargo.
Son. Son hakkın.
Hissediyorum.
Bunda.
Üç.
Hayır.
Neredeydi ya?
Rümeysa.
Ya.
Nerede?
Neredeydi?
Yok.
Nereye koydun?
Ben nereye koydum?
He?
Çorabın içinin birine geç.
Ha.
Ha burada düşmüş.
Tamam. Bir daha dağıt.
Kırmızıdaydı.
Bir daha dağıt.
Ama iç, bir daha da evet, içindeydi gördüm.
Sıra bende.
Kazanamadığımız için mi?
Sıra bende. Huzeyfe çekti şimdi. Şimdi benim için dağıtacağım. Ben şey yapacağım. Hadi bakalım. <clears throat>
<laughs> Ben çok iyi çıktım ya.
Hı?
Ben çok iyi çıktım. <laughs>
Bilmiyorum bakalım.
Saklama işinde.
Eninde sonunda bulacağız. Ben oraya dikkat etmedim de.
Ben ama içine koymuşsun. Ben göstereyim.
Hayır içine koymamış ya da. Bak bunun...
Hadi hadi hadi. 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 Biraz acele edelim.
Oh. Korkmuyorum ya.
Bir dakika ol. Takip ediyoruz.
Evet.
Bakalım nereye koy.
Ben de takip ediyor mu diye soracaktım.
<laughs> Tamam kızım, kendini sallamana gerek yok.
<laughs>
Tamam hadi hadi. Hızlıca koy geç. Hangisinde olduğunu ben nereden bileyim? Belki bundadır. İlk çekeceğim bunu. Aa. Aranızda taş kağıt makas çekin. Ben taşı ta, e, şey yapacağım çünkü.
Hadi gel. İlk de biter.
Evet.
Ya yendim.
Tamam, oturun. Oturun.
İkinci mi olmak istiyorum, birinci mi?
Bir dakika.
Oturun. Çocuklar oturun.
Bilsem keşke de kurucusam.
Evet.
Ne diyorsun?
Çoraplar da maşallah küçücük yapıyorlar artık. Eskidenki şeyler yün çoraptan yapılıyorlar.
Eskiden. Evet, onları biliyorum. Giyiyorlar hala.
Yün çoraptan da onlar çok güzeldi.
Allah yapma abla.
Evet.
Ben, ben çağırdı anne.
Kim bak kim yapacak ilk?
Ben.
O zaman saklıyorum.
Sen.
Hop. Hop.
Onda değil.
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 Hop.
Ya. Ya baba ya.
<laughs> Hadi bakalım hadi.
Bunda değil.
Bir, bir gitti.
Bunda... Ay oldu.
Aa, ikinci de buldu. <laughs> Buldu gene ya. Evet.
Ben mi saklayacağım?
Ha, sen sakla.
Huzeyfe'ye mi? Ah elim.
Huzeyfe bulur.
Sıkıştı.
Huzeyfe seçecek. <clears throat>
<laughs> Huzeyfe sana saklıyorum ben.
Huzeyfe seçim sırası sende.
Tamam.
Ona göre.
Abla bak bir de çorapların içine koymasın.
Mesela kayıtlardan bak, var kayıtları var artık. Geriye sarıp bakabiliriz. <laughs> Ona göre.
Evet. Böyle yapıp mı?
Bitti.
Huzeyfe sen seçiyorsun. Bir.
Birinci posta gitti.
İkinci de buldu.
İkinci de ben de ikinci de oldum.
<laughs> Evet Huzeyfe sıra sende.
Sakla. Al. Yüzüğü tak. <laughs>
Takmana gerek yok, hadi. Dağıt. Şey, ee,
Baba ya hani elinin burası oluyor ya, çıkarırken çok zor oluyor. Neredeyse belli olacakmış gibi.
sallama kızım. Mesela, mesela çekim kayıt yapıyorum.
Heh. Tamam. <laughs>
Ay ya gözüktü. <laughs>
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Düzgünce yap, hadi.
Devam ettiriyor.
Baba sen daha bu videoyu düzenleyecek misin?
Birazcık.
Bitti.
Telefonundan mı bilgisayardan mı?
Bitti mi?
Bitti.
İlk seçen mi seçen mi? Burada değil.
<laughs>
Aa, burada değil. Nerede olabilir acaba? Şurada olabilir mi Kuzey ikinci?
Ya. Hepimiz de ikincide oluyoruz.
<laughs>
Ben şimdi de babam.
Çünkü en sonunda çok uğraştı. Bir sefer daha yapalım, son olsun artık.
Ben ben
Hayır.
Ha?
ben
Tamam, kaydı son tutacağız.
Azıcık daha. Ha tamam.
Bu şey son son turumuz olacak.
Kaç dakika olmuş? Bir dakika.
daha
Gözükmüyor ki.
Tanıtım için yeterli bence.
on iki dakika olmuş.
Evet.
çok olmuş aslında.
Evet. Hadi bakalım.
Bana mı yapıyor?
Kim seçecekse ona.
Ben.
Ben.
Kuzey sen daha demin seçtin.
Hayır, taş kağıt.
Tamam ilk ben.
Kenarda yapar mısınız?
Gerisi.
Taş kağıt makası.
Ya ne olur ben yapayım.
Taş kağıt makası kenarda yapar mısınız?
Ben yaptım bile.
Hadi bir daha yapalım.
Yaptım.
Hoppa.
Sen mi yap?
Tamam sen ol.
Buraya baksanıza hiç, hiç, hiç buraya bakmıyorsunuz. Nereden bulacaksınız siz bu yüzüğü?
Ben yapmayacağım ki.
He? Nerede bulacaksınız? He? Kim seçiyor?
Ben.
Ablam.
Hadi seç.
Ya
Öyle değil, öyle değil. Çekeceksin bak. Çekeceksin, kaldıracaksın. Bir. <laughs> Buldu.
İlk deme.
Buldu gene. <laughs> Buldu gene.
Getir.
Evet, hoşça kalın de.
Hoş. Hoşça kalın arkadaşlar.
Çakalım arkadaşlar.